İstanbul Küçükçekmece Gölü'nde panik yaratan balık ölümlerinin ardından incelemeler yapıldı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bir rapor hazırladı. Balıklar neden öldü? Raporun detaylarını ve son durumu Haber Global muhabiri Ela Sezen aktaracak. Ela günaydın, söz sende.
Nevra, arkamda masmavi Küçükçekmece Gölü'nü görüyorsunuz ama daha yakından baktığınızda sapsarı, hatta yeşil bir su var. Gözle görünenin ötesinde de su değerlerine baktığımızda artık Küçükçekmece Gölü'nün ölmek üzere olduğunu söylemek yanlış olmaz. Çünkü en azından raporlar bunu söylüyor. yirmi sekiz Haziran günü görüntüler ekranlarınıza gelmişti. Yüzlerce, hatta binlerce balık, su canlısı kıyıya vurmuştu, ölmüştü. Hemen ardından hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ekipleri, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hem de İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi hocaları incelemelerde bulundu. İşte o incelemelerin ardından ilk rapor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin raporunda balıkların ölümüne oksijensizliğin neden olduğu söylendi. Normalde beş miligram civarında olması gereken çözülmüş oksijen miktarının çok düşük olduğu ifade edildi. Hatta bazı yerlerde bir miligram altına düştüğü görülüyor dendi. Sudaki organik maddelerin bakteriler tarafından parçalanması ve besin bolluğu nedeniyle alglerin aşırı üremesi nedeniyle oksijen tüketimi de arttı. İşte bu nedenle oksijen miktarı çok düştü. Suda belli bir toksit maddeye ise rastlanmadığı söyleniyor o açıklamada. Peki uzmanlar Küçükçekmece Gölü için ne diyor? Dipte büyük bir balçık var hali hazırda. Çünkü atık yükü çok fazla. Hala da bu atık yükünü almaya devam ediyor Küçükçekmece Belediyesi. Havaların da ısınmasıyla canlıların yaşama şansı kalmamıştı. Peki kurtarılabilir mi? Hala umut var mı? Bu konuya da yanıt vermişlerdi. Derelerin artık göle akması gerektiği ve o derelerin hiçbir şekilde setle kapatılmaması gerektiğini söylüyor uzmanlar. Tüm derelerden Küçükçekmece Gölü'ne akan tüm derelerin artık serbest bırakılması gerektiğini söylüyorlar ve derin bir dip temizliği yapılması gerektiğini söylüyorlar ki biz buna Kadıköy'deki Kurbağalı Dere'de de şahit olmuştuk. Orada da artık su balçığa dönmüştü ve köpürüyordu. Tıpkı artık yavaş yavaş Küçükçekmece Gölü de o manzaraya doğru yaklaşıyor. Kameraman arkadaşım Tanselcan ekranlarınıza getiriyor. Ki e, balık ölümlerinin yaşandığı gün çok daha kötü bir manzara vardı burada. Şu an bir nebze belki daha iyi denebilir ama daha iyi hali bile bu. Dolayısıyla o dipteki balçığın bir an önce temizlenmesi gerektiğinin de altını çiziyor uzmanlar. Küçükçekmece'de son durum böyle. Küçükçekmece'de artık oksijen miktarı çok az, balık ölümlerinin de bu nedenle yaşandığı belirtiliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi raporunu hazırladı. Uzmanlarla görüştükten sonra da çalışmalara başlayacağı belirtildi.
YouTube kanalımıza abone olun.